Bayramlar olsun tekrar.
Kurban Bayramı.
Kurban Bayramı dolayısıyla AK Parti Derince İlçe Başkanlığı'nın düzenlediği bayramlaşma töreni birlik beraberlik içerisinde gerçekleşti.
Barıştığı, güzelliklerin arttığı, bize gösterilen tevazunun arttığı, teveccühün arttığı bayramlardır. İnşallah hep beraber bu bayramlarda birlik ve beraberliğimizin sürmesini temenni ediyorum Yüce Rabbimden.
AK Parti Derince Teşkilatı'nın bir araya geldiği bayramlaşma törenine katılım yoğun oldu.
Gerektiğine inanıyorum. Ben hep söylediğim laf şudur. 2002'deki kuruluş heyecanımızın iki katını yaşıyorum ben şahsen. Niye? Çünkü ülkeme saldırı var, bir de reise saldırı var. Yani bugünkü seçim, geçmişteki seçimler gibi rakiplerle olan yarış değil.
Selamlama konuşmasının yapıldığı, teşkilatların coşkulu bir şekilde bayramlaştığı programda AK Parti ailesinin 2023 seçimlerine hazır olduğu vurgulandı.
Farklı oyunlarla birlikte karşı karşıyayız. Bunlar hep olacak. Kıyamete kadar hakla batılın mücadelesi olacak. Kıyamete kadar hep bir şeyin mücadelesini vereceğiz. Ama bizim nerede durduğumuz çok önemli. Biz niçin siyaset yapıyoruz? Niçin ilçe başkanıyız? Niçin ilçe yöneticileriz? Niye kadın kollarındayız? Niçin gençlik kollarındayız?